Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yani şu Forte bilgi iletişimin grafiğine bakınca, özellikle bugün tabandan tavana giden bir Forte'yi görünce, yahu gerçekten bizim borsamız çok iyi, bizim sermaye piyasalarımız çok iyi. Biz niye borsayı daha önce keşfetmemişiz? Biz niye borsada daha önce birikim yapmamışız diyesi geliyor insanın. Şu şiir gibi grafiği görünce, yani yanlış anlamayın, hepimiz insanız. Şurada şu yirmi, yirmi T L, pardon şu ekranı bir küçülteyim. Şu yirmi T L'ler civarında Forte'ye cebimizdeki on bin lirayı, on beş bin lirayı, yirmi bin lirayı, yüz bin lirayı koymuş olsaydık, bakın yirmi T L'deki Forte yüz on beş T L'ye geldi arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? on bin liramız elli bin lira oluyordu. altmış bin lira oluyordu. Yani şu şiir gibi, yani tamam ağzımız sulanmasın. Tamam ya işte biz şöyle kaçırdık, böyle kaçırdık, geçmişte Sasa böyleydi, o böyleydi, şu şöyleydi. Yahu arkadaşlar, böyle bir mecrada birikim yapmamız gerekiyor. Yavaş yavaş biriktirmemiz lazım. Kademeli girmemiz lazım. Öyle ben gideyim evimi, arabamı satayım, hemen geleyim Forte'ye gireyim, Kare Seramiğe gireyim, Europower'a gireyim. Böyle bir dünya, böyle bir hayat yok. Neyse, dertleştik yeter. Arkadaşlar Enerya Enerji on on bir lot dağıtım yaptı. Halka arz analiz profiline teşekkür ediyoruz. Tavan tablosunu bizlerle paylaşmış. on lot sekiz yüz seksen yedi lira, on bir lot dokuz yüz altmış, dokuz yüz yetmiş altı lira. yedi tavanda ikisinde de daha önce de paylaşmıştık bu tip tavan tablolarını. yedinci tavanda neredeyse yatırdığımız parayı ikiye katlamış oluyoruz arkadaşlar. Peki ben size soruyorum. İzdemir Enerji, Tatlıpınar Enerji bugün işleme başladı. İzdemir Enerji dün işleme başladı. Ofisiyem dün işleme başladı. Baydöner pazartesi işleme başlayacak. Enerya Enerji büyük bir ihtimal, daha tam netleşmedi ama o da pazartesi günü işleme başlayacak ve pazartesi günü beş hisse birden, beş halka arz birden tavan görünecek bizim portföyümüzde, değil mi? Başvuran herkesin. Peki Enerya Enerji, İzdemir Enerji ve Tatlıpınar Enerji'nin tavanda bekleyen milyonlarca lotunun karşılığında sizce kaç lot tavanda bekleyecek? Şimdi ben dedim ki ilk arzlara, halka arzlara katılırken son halka arzlara, yani bu son bir hafta içindeki Ofis Yem ve Baydöner'in tahtası küçük. Dedim ki bunlara katılınır. Çabuk tavan bozarsa hani hızlı bir şekilde yükselir dedim, değil mi? Ama bir şeyi atlıyoruz arkadaşlar. Bu konuyu daha önce de konuştuk. Şu anda enerji hisseleri popüler. Enerji hisseleri BIST yüz endeksimizi taşıyor. Yarın öbür gün bankacılık hisseleri taşıyabilir. Yarın öbür gün holding hisseleri taşıyabilir. Ama enerji hisseleri şu an popüler. Bu trende ayak uydurmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Enerya Enerji'nin de ben en az sekiz on tavan gidebileceğini düşünüyorum.
İzdemir Enerji ve Tatlıpınar Enerji gibi. Hani dedik ki İzdemir Enerji'nin çok borcu var kardeşim. Yok Tatlıpınar Enerji Ağaoğlu grubuna aitmiş de kardeşim. Yok Enerya Enerji neydi o? Bir tane doğalgaz grubuna aitti değil mi? Neyse. Yani bir şeylere kulp bulmayı bırakmamız lazım. Halka arzlardan dokuz yüz liralık lot aldık değil mi? Yani bu en kötü altı yedi tavan sekiz tavan gidecek kardeşim ya. Gidecek. Enerya Enerji kötü bir hisse değil. Onu görebiliyoruz. Enerji sektöründe şu sıralar hani çok hisse halka arz oluyor. Çok hisse talep toplaması yapılıyor. Doğru ama böyle bir popülarite var. Ülkemiz enerji, enerji açığı yaşayan bir ülke. Dışarıdan enerji ithal ediyoruz ne yazık ki. Enerjiyle biz cari açık veriyoruz. E, enerjiyle bu ülke ayağa kalkacaksa, enerjiyle bizim borsamız ayağa kalkıp tavan tavan gidecekse, borsamız on üç bin, on iki bin puanlara, hedeflerine enerjiyle gidecekse buyursun gitsin. Yani demem o ki enerji hisselerine borsada, halka arzlarda katılalım. Tavan tavan giderken öyle hemen ilk günden Taten'de yapıldığı gibi, İzdemir'de yapıldığı gibi bozdurmayalım. doksan dört bin lot satılmış, hayırdır ya. Daha bugün birinci işlem günü. Enerjide de bunu yapmayın bari. İzdemir Enerji, Tatlıpınar Enerji, Enerya Enerji, bunlar da arkadaşlar sekiz on tavan beklentimiz var. Öyle erken tavan bozmayın. Balinalara lotlarınızı kaptırmayın. Beğendiğiniz hissede uzun vadede azar azar ekleye ekleye biriktirin. Ha dersiniz ki ya ben enerjiyi beğenmiyorum, enerjiyi beğenmiyorum. Enerji o zaman yedi tavan olunca, sekiz tavan olunca sat kardeşim. Götür uzun vade şişe cam mı biriktiriyorsun, Ereğli mi biriktiriyorsun, Ford mu biriktiriyorsun? Hangisinin üstüne koymak istiyorsan koy. Yani sıfır maliyetli hisse sahibi olursun. Neyse yine çok konuştuk. Yani ekranda görüyorsunuz. Ee, pek işte üçüncü gün şöyle olacak, beşinci gün böyle olacak demeye gerek yok. Her şey ortada. yedinci güne kadar elinizde tutarsanız yatırdığınız parayı ikiye katlıyorsunuz. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşeceğiz. Yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Halka arzların üst üste gelmesi benim açımdan sıkıntı oluyor. Uğraşıyorum ya. Günde beş altı video paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. Keşke şöyle bir iki videoda şey, bir iki halka arz gelse her hafta. Ama halka arzların çok gelmesi iyidir arkadaşlar. Borsamızda fazla şirket olsun. Halka arzlara bizim bakkal amcamız gelsin, bizim tamirci ustamız gelsin, herkes gelsin. Diyeceksiniz ki ya halka arzdan üç yüz lira beş yüz lira alıp gidiyorlar. Olabilir. Ama halka arzlara gelen üç milyon kişinin üç yüz bini, dört yüz bini, beş yüz bini borsada kalmaya devam ederse, uzun vadenin güzelliğini keşfederse, biriktirmeye başlarsa o üç yüz bin kişi bile çok işimize yarar. Borsanın şahlanıp gitmez, gitmesini sağlar. Bugün Bir videoda bir şeyler dinledim. Ee, bir ekonomist konuşuyordu YouTube'da yine. Diyor ki biz yabancıyı bekliyorduk borsanın yükselmesi için. Halka arzlar sayesinde yerli yatırımcımız borsayı şahlandırdı diyor. Şimdi yabancı gelse de aslında yabancının gelmesi için uygun ortam var ama yerli yatırımcının fazlalığı da işimizi görüyor diyor. Gayet güzel, normal, doğru. Daha önce borsaya yabancılar yön veriyordu. Şimdi biz yön veriyoruz. Bence gayet güzel. Umarız böyle devam eder. Umarız halka arzlara gelen vatandaşlarımız, yatırımcılarımız, küçük yatırımcılarımız ya üç bin lira, beş bin lira, on bin lira biriktirsinler. üç yüz lira, üç yüz lira maaşından koysun. Yani şurada Enerya biriktirsin, İzdemir biriktirsin, Ofisyen biriktirsin. Yani hemen gelip arabanı sat, evini sat, gel buraya gir demiyor hiç kimse zaten. Öyle bir şeye asla gelmiş borsamız tarihi zirvelerine hiçbir zaman yüklü parayla girmeyin arkadaşlar. Şu an biriktirme zamanı, ufak ufak. Yedek akçeniz olsun bir köşede. Borsaya uzaktan bakın, ya ne oluyor deyin. Ha bugün sattılar, sabah satış yaptılar, öğleden sonra geri topladılar deyin. Acaba ne oluyor deyin. Hep böyle mi olacak deyin. Biraz bir şöyle bir kafamızı çalıştırmamız lazım arkadaşlar. Lotlarımızı ucuza kimseye kaptırmayalım. Bir fake veriyorlar. Aha satış başladı. Aha borsa düştü. Aha şöyle olacak, böyle olacak dediğimiz anda zaten zincirleme, herkes satışa başlıyor. Ama bir bakıyorsunuz ilk satış yapanlar geri toplamaya başlamış alttan alttan. Neyse, gözümüz açık olacak. Biz burada olacağız. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir söylediklerimiz. Bakın tavsiye olarak almayın. Benden yorumlarda işte uzun vade elli bin liram yüz bin liram var diyorsunuz. Neye yatırayım? Yatırım tavsiyesi yok arkadaşlar, yok. Tavsiye istemenize de gerek yok. Her şey ortada. Allah'ınızı severseniz orada Ereğli duruyor, orada Ford duruyor, orada Tüpraş duruyor. Koca koca şirketler bunlar batmış mı, göçmüş mü? Bunlar duruyor orada. Ha derseniz ki ya yok kardeşim bize işte şöyle iki tane üç tane hisse söyle. üç gün beş gün tavan gitsin. Biz de şöyle yüzde yirmi yüzde otuz karımızı alalım, geri çıkalım. Öyle hisse yok kardeşim. Öyle hisse yok. Yani seçtiğin, kendi seçtiğin hisse öyle giderse ne hala. O da senin şansına. Ama bizim derdimiz burada. Ben alıyorum kardeşim, atıyorum. Asgari ücretle çalışıyorum. Asgari ücretin yüzde onuyla her maaşta Ereğli biriktireceğim. Bitti. İşte Ereğli isterse yüz lira olsun. O sen yüzde onuyla Ereğli almaya başladığın zaman üç sene sonra dönüp bakacaksın hissene. Vay be diyeceksin. Böyle mi olacaktı diyeceksin. Niye ben üç sene önce değil de on yıl önce başlamamışım diyeceksin. İnşallah. Hepimiz öyle diyeceğiz inşallah arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. İyi akşamlar.